Ben gözüm kapalıyken çok zorlandım. Sanki elektrikler kesilmiş ve her yer kararmıştı. Eğer birileri bana ses vermezse yalnız olduğumu hissediyordum. Evin her köşesini bilmeme rağmen her yere çarptım. İşlerimi hallederken olduğundan çok daha yavaştım. Çünkü o anda hızlı hareket etme gibi bir şansınız olmuyor. Her an bir yere çarpma korkusu var ve bir boşluktaymışsınız gibi oluyor. Ben evin içinde bir şekilde hallettiysem de dışarıda ne yaparım bilmiyorum. Engelliler maalesef bu zorluğa her gün katlanıyorlar. Bence biraz empati kurmak yeterli. Onların çektiği zorlukları anlayabilmek ve onların da bir birey olduğunu unutmamak gerekiyor. Ben bugüne kadar onların ne yaşadığını, nasıl zorluklar çektiğini biliyorum sanmıştım. Ama bunu şimdi çok daha iyi anlıyorum. Engelliler bizlerin en iyi dostları. Onları anlamaya çalışmalıyız. Onlara kötü davranmak yerine empati kurmalıyız. Unutmayalım, en büyük engel sevgisizliktir.